Peki bu hastalık ne zaman başladı sizde? Kaç senedir bu hastalığı çekiyorsunuz? Halil Bey, kaç senedir hastasınız?
O C P C, C P C, C P C.
Efendim? Peki kaç senedir? seksen üçten beri mi hastasınız? Ne zaman başladı? İlk nasıl anladınız Halil Bey?
Ama Türkiye'de bir gelden üç yüz tane bilmiyorum. Beni götürmüşler ya.
Götürmüşler hastaneye. Peki çalışıyor muydunuz Halil Bey?
Değil mi?
Çalışıyor muydunuz daha evvel?
Evet.
Nerede çalışıyordunuz?
Evet.
Sanayi odasında. Şimdi raporlu musunuz? Raporlusunuz değil mi Halil Bey?
Hı hı.
Hı hı. Peki en çok kaç saat ve kaç gün uyudunuz?
Yani gün saat belli değil.
Belli değil. Böyle bir ay falan hiç uyanmadan uyuduğunuz oldu mu?
Hı.
Halil Bey?
Oldu.
Oldu. Peki beslenme, tuvalet gibi ihtiyaçlarınızı nasıl karşılıyorsunuz?
Bu işte normal başladım yani.
Hı hı.
Gidiyorlar.
Hı hı.
Tenekesi gidiyorum. Yani gidiyorlar.
Siz farkına varmıyorsunuz.
Hayır hayır hayır.
Acıkmıyorsunuz. Evet.
Evet.
Peki uyumadan evvel neler hissediyorsunuz? Halil Bey.
Hı.
Uyumadan evvel neler hissediyorsunuz? Uyuyacağınızı nasıl anlıyorsunuz?
Allah işte böyle anlıyor işte.
Birdenbire mi gidiyorsunuz? Halil Bey.
Hı hı.
Birdenbire mi uykuya dalıyorsunuz?
Benim bile.
Peki tedavi gördünüz mü hiç? Halil Bey.
İslam Hastanesi'nde.
Neymiş hastalığı, ne dediler?
Hiçbir sonuç koyamadılar o anda. Yani çeşitli hastanelere götürdük. Hiçbir yerden sonuç koyamadılar. En ahırında Bakırköy'e götürdük.
Hı, Bakırköy'de ne dediler?
Bakırköy'de de tam sonucu vermediler yani.
Hı hı.
Hiçbir ilaçları da fayda etmedi. İlk yakalandığı sıralar bir ay, yirmi gün. Yani haftası on gün.
Uyuyordu. Aralıksız uyuyordu.
Evet, aralıksız uyuyordu sürekli. Hastanede yoğun bakımlarında falan çok kaldı.
Bu hastalık tutulmadan evvelki hali nasıldı? Şimdi nasıl?
Çok iyiydi. Çok insaniyetliydi. Ne bileyim, bir arkadaş için canını verirdi. Elinde varsa birlikte şey yapardı.
Hı hı.
İyiydi yani, ne bileyim, aniden neye döndü, nasıl oldu anlayamadık.
Şimdi nasıl? Peki ihtiyaçlarını siz karşılıyorsunuz herhalde uyurken.
Evet, evet, tabii.
Nasıl, zorluk olmuyor mu sizin için? Nasıl yapıyorsunuz?
Zorla tutuyoruz mesela kolundan, götürüyoruz tuvalete. Kendi uykunda olduğu halde uyurken zaten affedersin çok zaman şey etti mesela.
Uyurken götürüyorsunuz. Anlıyorum, anlıyorum.
Evet.
Peki yemeğin, yemek işini nasıl hallediyorsunuz?
Yemek hiç uyanana kadar ağzına bir lokma vurmaz.
Hiç yemiyor mu?
Hiç kesinlikle bir şey. yirmi dört saat, yirmi gün yatsa hiçbir şey yemeden yatıyor.
Halil Bey, bugün çok iyi gördüm sizi. Geçen programda bayağı rahatsızdınız galiba. Hatta seyircilerimizin büyük bir kısmı program esnasında uyuduğunuza da inanmamışlar. Nasılsınız bugün?
Bugün iyiyim.
Peki biraz geriye dönelim. İlk ne zaman hastalanmıştınız?
bin dokuz yüz seksen üçte hastalandım.
Birdenbire nasıl oldu?
Birdenbire. Evde otururken e, çay içiyordum. İkinci çayı içip içmediğimi hatırlamıyorum. Aniden bardak elimden düşüyor ve ben de düşüyorum olduğum yere. Araba çağırıp iş yerine de haber vermişler. Hastaneye götürdüler. Hastanede yattım. E, istirahat vermişlerdi. İstirahat bitmeden tekrar aynı durum oldu. Ve tekrar hastaneye seksen üçten bu yana zaten sürekli en son boyuna hastaneye.
Sürekli kullandığınız bir ilaç var mı?
Bir tane var.
Diyelim ki bir yerden eve dönüyorsunuz ve otobüste hastalandınız. O zaman ne oluyor?
Bana eğer e, aynı mahallenin arabası olur da veya orada tanıyan var olursa beni normal eve getiriyorlar.
Peki hiç tanımayan biri sizi nasıl getiriyor eve?
Valla o arada işte şurada gördüğünüz gibi bir kimlik var.
Bir önlem aldınız mı? Evet.
Bu kimliğiyle e, hani cebimi veya ceketimin altından görüp beni normal bu adrese götürüyor, eve götürüyorlar.